Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Morpa Kampüs öğrencim yani bir web sitem, yani ders sitesi, ders yaptığımız yerler. Bunları yapacağız. Bir sınav çözeceğiz. yirmi soru. Ve videoyu kapatacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Doğru bilgi veren cümlelerin başına güler yüz, yanlış bilgi veren cümlelerin başına üzgün yüz sembolünü çiziniz. Özel isimlerin ilk harfi büyük yazılır. Doğru. Hayvanlara verilen adlar küçük harfle başlar. Yanlış. Gazete ve gazete, dergi ve kitap adları büyük harfle başlar. Doğru. Arkadaşlar bu doğru, yanlış, doğru. Hayvanlara verilen adlar küçük harfle baş, başlar. Yanlış yani. Aslı ke- kedisi Minnoş'u sokağa çıkardı. Yukarıdaki cümlenin hangi sözcüğün ilk harfi büyük yazılmalıdır? Minnoş'u. Bence. Bence de Minnoş'u. Cümlelerin sonuna konur. Soru bildiren sayılardan sonra kon- konur. Saat ve dakika bildiren sayıların arasına konur. Art arda sıralanmış eş görevli sözcüklerin arasına konur. Hangi renk kutudaki bilgi noktanın kullandığı yerler ile ilgili değildir? Arkadaşlar art arda sıralanmış eş görevli sözcüklerin arasına konur. Bence konulmaz. Onun için C diyorum. Yani mavi. Sevinç, heyecan, korku gibi ani duyguları belirten cümlelerin sonuna konur. Ünlem. Sayılara ekleri ayırmak için kullanılır. Sayılara gelen ekleri kesme işareti. Satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırırken kullanılır. Kısa çizgi bence. Bence de yani. Aşağıdakilerden hangisinin soru işareti yanlış kullanılmıştır? Yemekte ne yedin? Sütünü içtin mi? Muzlu puding, puding yedim. Yanlış kullanış, kullanılmıştır diyor. Bence C.
Benim bilemediğim soruları yorumlara yazın. Serbest yazma çalışmaları yapmak. Sude konuşmasının konuşmasına hangi cümleye devam ederse verdiği bilgi yanlış olur. Serbest yazma çalışmaları yapmak dilimizi doğru kullanmamızı sağlar. Serbest yazma çalışmaları yapmak düşünme ve plan, planlama becerilerimizi geliştirir. Serbest yazma çalışmaları yapmak yeni fikirler üretmemizi engeller. Bence yanlış olan bu. Yazı yazarken uymamız gereken kuralları yazılı olduğu kutucukların kutucukları kırmızıya boyayınız. Kırmızıya boyayın. Arkadaşlar durun. Yazı yazarken uymamız gereken kuralları kuralların yazılı olduğu kutucukları kırmızıya boyayınız. Yazı yazarken uymamız gereken kuralları yazdım. Cümleler, cümlelerimizde gereksiz sözcükler kullanmamalıyız. Doğru. Doğru, yani kırmızı. Yazarken konu dışına çıkmalıyız. Yanlış. Noktalama işaretlerini doğru kullanmalıyız. Doğru. Sözcükleri gereksiz tekrarından kaçınmalıyız. Doğru. Bence A. Yersen çikolata çürüyebilir dişlerin. Numaralandırılmış sözcüklerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa hangi do- doğru sıralama nasıl olur? Çikolata yersen dişlerin çürüyebilir. Bence B. Yani çikolata yersen dişlerin çürüyebilir. Bence de. Beğeni bildirmek bildirmektedir. Anlamlı ve kurallı cümledir. Aşağıdaki cümlenin hangisinde verilen iki özelliği de taşımaktadır? A. Yırtıldı pembe ayakkabısı. Anneannemin atkı ördü. Elbisesi çok güzeldi. Arkadaşlar bence elbisesi çok güzeldi.
Ali arkadaşıyla şarkı söyledik. Ali arkadaşıyla şarkı söyledik. Yarın tiyatro oyununu izlemeye gideceğim. Dün parkta oynay Dün parkta oynayacağım. Hangi sembolü gösterilen cümle anlamlıdır? Yarın tiyatroyu oyununu izlemeye gideceğim. Oyununu izlemeye gideceğim. Bence B. Kardeşim beslenme çantasını o, ev, eve unutmuş, okulda unutmuş, parkı unutmuş. Bence okuldan. Hangi cümlede gösterilen yere çünkü sözcüğü getirilebilir? Okula gelemedi, hastalanmış. Çünkü okula gelemedi çünkü hastalanmış. Alp çünkü Emel televizyon izliyorlar. Sinemaya çünkü tiyatro gidelim. Bence okula gelemedi çünkü hastalanmıştır. Karıncalar birlik olup buğdayı, buğdayı yuvalarına taşır. Yavru karınca dolaşırken bir buğday tanesi bulur. Buğday tanesi tek başına taşıyamaz. Arkadaşlarını çağırarak yardım ister. Karışık şekilde verilen cümlenin olayın oluş sırasına göre dizilişi hangi seçenekte verilmiştir? Karıncalar birlik olup buğdayı yuvalarına taşırlar. Hmm, arkadaş çağırarak yardım ister. Yavru karınca dolaşırken bir buğday tanesi bulur. Arkadaşlarını çağırarak aman yavru bence mavi, sonra sarı, sonra yeşil, sonra kırmızı. Yani bu. Dur yani bence de. Doğru yazılan cümlelere doğru tik işareti yazın, yanlışı olan cümlelere çarpı işareti koyunuz. Ayla, Seda ve Can bize geliyor. Doğru. Ayla, Seda ve Can. Yok, yanlış. Çünkü niye? Burada Seda ve Can'ın şeyi büyük olması lazımdı. İlk harfleri. Tamer bezelyeyi çok seviyor. Doğru. Melis masal okumaktan zevk alır. Melis masal. Doğru. Trenle İzmir'e teyzemlere gideceğiz. Bu da yanlış çünkü trenle yani iyi olmayacaktım. A oyundan dolayı. Mert ile Zeynep Almanya'ya gittiler. Tahtada yazılan cümlenin doğru yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Mert ile Zeynep Almanya'ya gittiler. Doğru yazılışı aşağı. Mert ile Zeynep Almanya'ya gittiler.
Mert ile Zeynep Almanya'ya gittiler. Bence bu doğru. Almanya'ya yok. Bence C doğru. Mantıklı. Yazdıklarımızı okumadan ve hataları düzeltmeden paylaşabiliriz. Doğru. Yazdık yok yazdıklarımızı okumadan ve hataları düzeltmeden paylaşabiliriz. Bence yanlış. Hangisi yanlıştır diyor. Bence A yani direkt. Bence de. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti kullanılmalıdır? Atatürk İlkokulu'nda okuyorum. Atatürk İlkokulu'nun İlkokulu. Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Aykutlar Mahallesi'nden taşındı. Kullanılmalıdır. Aykut, Aykut bir isim ama lar eki kesme işaretiyle ayrılır. Elif in, Elif in kesme işareti. Annesi işten dönerken bir kısa çizgi de uğradım mı? Kesme işareti mem'dir. Hastaneye annesi Eda'yı götürdüm. Sembollerle belirtilen sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturduğumuzda ilk ve son sözcük hangileri olur? Hastaneye annesi annesi Eda'yı hastaneye götürdüm. Bence C. Özgür evcil bir hayvan olsun hay, hayvanı olsun istiyordu. Babası ile barınmaktan bir köpek aldı. Özgür köpeğine Yumak adını verdi. Köpeğini alıp Sinop dedesinin yanına gitti. Yukarıdaki metinde çiçeklerle belirtilen cümlelerin hangi büyük harfle kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Özgür evcil hayvanı olsun istiyordu. Babası ile barınmaktan bir köpek aldı. Barınaktan bir köpek aldı. Özgür köpeğine Yumak adını verdi. Köpeğini alıp Sinop'a dedesine gitti. Bence mor çiçek çünkü Sinop. Sinop özel isim olduğu için onu işaretliyorum. İşaretlenmiyor. Heh, işaretledim. Sınavı bitiriyorum. Bir yanlışım varmış. on yedi. Videoyu da kapatıyorum.